Kıymetli Dursunbeyliler, yine sizlerin duyarlılığı bugün üç tırımızı yine yükledik. Bunlardan bir tanesi odun tırımız olarak Kilis'e gönderdik. Oradan ihtiyaç olduğunu söylediler. İki tane tırımızı da battaniye, giyecek eşyası, sobalarımız ve bunun yanında gıda maddelerimizle beraber iki tırımızı da Hatay'a gönderdik. Bunun haricinde iki tane taşımalı cenaze yıkama aracımız, bunun yanında iki tane bekoloder e, kepçemiz ve vinciye de ihtiyaç olur diye vincimizi de bugün yola çıkardık. Yardımlar sürekli devam ediyor, toplamaya devam ediyoruz. Bu iş biraz sürecek gibi, yardım toplama işi. Tabii bunun haricinde bizi çok arayan, gönüllü olan, AFAD'a gönüllü olmak isteyen insanlarımız var. Onlarla ilgili de burada bir masa açtık. O masaya vatandaşlarımız meslek gruplarıyla beraber, yaşıyla beraber telefonlarını, T C'lerini yazdırıyorlar. Onları da AFAD'la görüşüyoruz. İnşallah onlara da ihtiyaç olursa onlardan da onlara da haber vererek e, deprem bölgesine göndereceğiz. Yeniden Türkiye'nin başının sağ olmasını diliyorum. Bundan sonra her gün yardımlarımız artarak devam edecek.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, günahlarımızı affı mağfiret eyle. Bizleri kendine kul, Habibine hakkı. İlahi ya Rabbi, orada vefat etmiş olan kardeşlerimize rahmet eyle. Yaralı olanlara sen en kısa...
Paletimiz var.
Tamam, palet.